Gençler, bu arada şöyle Gaia çevirme işlemini Hidra yüzüğüyle geliyorsunuz buraya, bilmeyenler varsa. Hidra yüzüğüyle direkt buraya ışınlıyorsunuz. %70 ile çeviriyor şu heykel. Şurada yazıyor başarı oranı %70 diye. Köydekinden çevirmeyin boşu boşuna. Ben de Gaia çeviriyordum, aklıma geldi, bunu da belirteyim dedim. Ben şu Gaia'ları çevireyim. Sonrasında da bir gece jediti bilekliği deneyeceğiz. Orada tekrardan gelirim. Şimdi bir gece jediti düşürmeye geldim. Buradaki boss'u arayacağım. 1800 Gaia çevirdim. Yaklaşık bir 2-2,5 saatimi aldı herhalde. Bir arkadaşla oturduk. Saatlerce bununla uğraştık. Şimdi bir boss'ları bulalım. Gece jeditlerini düşürelim. 3. ve 4. map'tekilerden arayacağım. Hangisini bulursam artık biraz keselim bakalım. 30 tane elimde var. 30 tane düşürmeye çalışacağım. Bunları da boss'ları da hızlandırdım şu şekilde. Ufaktan koyarım alta. Uzun uğraşlar sonucu eşyaları toparladım geldim. Sizin için 5 dakikalık süren o video benim için 5-6 saat sürdü. Bayağı bir uğraştım. Bossları bulmakta zorlandım falan. Elinde sonunda toparladık. İstediğimiz sayıya ulaştırdık. 60 tane gece jeditini topladık. Şimdi 6 adet deneme şansımız var. Gaia'yı falan da zaten dün ayarlamıştım. Şimdi öncelikle bir 3 tane küpe deneyeceğim. Geçme oranına göre bileziğe döneceğim devamını. Umarım geçer. 2 tane geçerse çok tatlı olur. Geçmezse de geçene kadar küpe deneyeceğiz. Normal şartlarda böyle 1,5'tan 2 tane almamız gerekiyor. Şansın miktarına bakınca ama tabi belli olmuyor bu işler. Şöyle 3 tane peş peşe basıyorum. Umarım en azından bir tane ikinci sayfada görürüz. Göremedik abi. Üçü de mi yanmış gerçekten?
Çok güzel. Evet. Bir tane daha bastım. Bunların hiçbirisi geçmezse bu arada bitiyoruz tamamen. Çok güzel. Birinciyi yakaladık. Bakıyorum. İyi, bir tane de Efsun'la gelmiş. Bunu bir ayıralım. Ayırmayalım. Şöyle gerisini bileklikten basmayı tercih edeceğim. Umarım bundan da bir tane alırız. Alırsak çok tatlı olur. Bakıyorum. Çok iyi. Bir tane de bileklik aldık. Bu da tek efsun gelmiş. Bunlar benim işimi görür. Bilekliği satabilirim. Emin değilim. Küpeyi kullanacağım. Kesin kullanacağım. Ben şimdi bunun bir setup'ını hazırlayayım. Şöyle bir artı basma işine girişelim. Artı 6, 7, 8 artık nereyi görebilirsek bir uğraşalım bakalım bununla. 6'sını hazırladım. Geldim. Şimdi bunu direkt çat çat 8 yapma planımız var tabii ki. 2 tane demircim var. Umarım geçer de beni uğraştırmaz. Demirhanem biraz az. Gerekirse kasarız. Çok problem değil ama demirci maliyeti hiç gelmezse çok mutlu olurum. Şöyle 7 ile başladık. Peşinden tatlı bir 8. Hiç uğraştırmadan. Pıt. Ah ah be. Ulan bir an inandım biliyorsunuz mu? Dedim hiç uğraştırmayacak herhalde de. Hiç uğraştırmaz mı? Hiç. Toplu bir ay ışığı açtım. Hemen hızlıca parşo çıkardım. Hiç parşom yoktu. Şimdi 7'ye de sürekli demirci ata ata böyle içimizden geçer bu. Hele şu cennet bileziğe dönerse işimiz zor yani, Allah kurtarsın. 7'si oldu. Zulam'da hemen 2 adet demirci el kitabım hazır. Hadi be paşam ya. Ha? Hadi be. Çok tatlı. Uf, mükemmel ya. Hiç uğraştırmadı neredeyse. Ben bunun üstüne bir şey değil mi? Bu bilezikle de uğraşırım. Ben şununla biraz uğraşayım. Hemen geliyorum. Hemen. Beyler bu biraz daha dişli bir arkadaş çıktı. 6'sını yaptık. 7'si gelir mi? Pıt. Yak. Bu belli ama bu bir dişli bir tık bu. Hani ufaktan bir zorluyor. Şöyle bir hemen beyaz inciyle bir daha sizle deneyeyim. Sonra ben bunu 7 yapmaya çalışayım. 7 yaparsam 8 denemeye gelirim. Yapamazsam da canımız sağ olsun. Yapamayacağız gibi. <laughs> Ben biraz uğraşayım. Dediğim gibi olmazsa bunu atacağız kenara şimdilik. Beyler bu daha 5'e geçmiyor. Bunu nasıl 7, 8 falan. Bu bileziklerde bakın bak. Bu senaryo 8. falan başıma geliyor. Yani bu bileziklerde mi bir problem var? Benim bileziklerle mi problemim var? Görüyorsunuz yani.
Olmuyor. Bu bilezikler benim için sıkıntılı. Evet. Yani ben daha fazla bir şey demiyorum. <laughs> Bunu atıyorum kenara. O hiç o cennet bilezik macerasına döndürmeyeceğim bunu yani. Akıllandım orada. Gerek yok. Kalsın kenarda. Yani bize dokunmayan bilezik bin yaşasın. Bundan sonra slogan bu. Devam. Elimde bir tane efsun vardı. Şu köpeği 5 efsun yaptık. Bir tane sallayayım. Devamını ileride getireceğiz. 20 şeytan hedefimiz. Ananı... <laughs> İleride devam etmeyeceğiz beyler. <laughs> Tekte yakaladık. İyi, güzel. Vallahi bereket versin. Devam. Şimdi şu taşlara gideceğiz. Taş çevireceğiz biraz. Şu eldivene bir en azından 6 da olsa STR MTR bir şey yakalamaya çalışacağım. Bunları da piyasadan topladık artık. Allah affetsin. Yapacak bir şey yok. Gidip bir dönüştürüp deneyelim bunları da hemen. Çiğ ustacığımıza geldik. Ondan bol bol geçirmesini diliyoruz. Hemen şuradan şeytanların gücü. Güç taşı pardon. Bunun da %30 şansı var. 11 tane deneyeceğiz. Bakalım şöyle pıt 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 pıt. İyi geçirdi bu arada. %50 şans gibi geçirdi neredeyse. Hiç soğutmadan şöyle birinciyle başladık. Kırdın. Kırma beni ama ya. Evet. Taş sanatı. Hadi bir tanesini bari geçirelim. Bir tanesini bari taktım. 6 geldi. Ne geldi? Int geldi ya. Bu çok üzdü. Bu çok üzdü. Bunu nasıl yapacağız bilmiyorum. Son taşını çıkartıp mı denesem?
Aynen.
Int bir işime yaramıyor beyler. Onun için mecbur bunu son taşını bir şekilde çıkartacağız. Birkaç arkadaştan rica edeyim. Düzeltme kağıdı vardı yanlış hatırlamıyorsam ellerinde. Şu kalan iki taşı da öyle deneyeceğiz artık. Yapacak bir şey yok. Beyler cehennem kulesi hazırlıkları devam ediyor bir yandan. Şu tılsıma da bir artı 5 deneyeceğim. Geçme olasılıklarını hiç bilmiyorum. Daha önce artı 5'e tılsım denemedim. Bir tane hemen artı 4 ayarladım kendime. Umarım geçer. Geçmezse tekrar 4 yapacağız. Bir daha 5 yapmakla uğraşır mıyım bilmiyorum. Topazım yetiyor aslında ama belki denerim belki denemem. Umarım hiç bunu düşünecek halde olmayız. Direkt geçer. Evet. Düştü. Uğraştıracak. Ben bunu 4 yapayım tekrardan. Bir bakayım demirci bulabilirsem belki bir tur daha denerim artık. Tekrardan bir tane 4 tılsım yaptım. Kuleyi çıkmaya çalışıyoruz. Şu eldiveni de 3'e bastım bu arada. Yeteri kadar STR işte nereden toplarsam kar diye bir daha deneyeceğim. Umarım aşağı düşürmez. Piyasada tılsım kalmadı. Gidip onunla uğraşmak da istemiyorum ya. İyi bari, güzel. Bu sefer 5'i yakaladık. Artık devamına metal falan atarız. Sandıklardan çıkan tılsımlar 5 olursa. O şekilde devam ederiz. Güzel oldu. Devam.
'Cause this time you crossed the line.